Asırlarca yedi iklimde barış ve adalet arayışının merkezi olmuş Aziz İstanbul. Bugün yine barış ve adalet arayışı için, kardeşlik için nefesi nefese, gönlünü gönlünü vermeye gelmiş aziz İstanbullular, değerli hemşehrilerim, aziz milletim, hepinizi saygıyla, muhabbetle, selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aziz kardeşlerim, ne güzel bir ifade, milyonlarca nefes. Şimdi karşımda al bayraklarıyla bir al bayrak bahçesi kurmuş olan her bir kardeşimin nefesini nefesimde, yüreğini yüreğimde hissediyorum. Evet, bu ne muhteşem bir manzara, bu ne muhteşem bir buluşma, bu ne güzel bayrak, bu ne güzel millet, bu ne güzel kardeşlik. Allah aşkına hangi milletin böyle asil bir bayrağı, hangi milletin böyle tek bir yürek gibi çarpan kardeşleri, fertleri var? Allah sizden razı olsun. Nefesimize nefes katan herkesten Allah razı olsun. Bu muhteşem kalabalık içinde bir kısmınız Fırat Dicle kenarında Kürtçe dinlilerle büyüdünüz. Bir kısmınız Meriç'te Rumeli lehçesiyle büyüdünüz. Bir kısmını Kızılırmak'ta Orta Anadolu, bir kısmınız Aras kenarında Karadeniz, Kafkas lehçesiyle ninnilerle büyüdünüz. Ama bugün Kafkas çocukları, Mezopotamya çocukları, Rumeli çocukları ve bütünüyle Anadolu çocukları tek bir nefes, tek bir nefes, tek bir yürek. Her birinizin nefesini hissediyorum. O nefes, o nefes kelime-i tevhid ile birlikte kardeşlik diyor.
Her birinizin nefesini hissediyorum. Doğduğunuz, büyüdüğünüz dağların esintisi olan nefesinizi. İşte burada sadece kardeşlik nefesi var. Ve aziz kardeşlerim, sadece Yenikapı Meydanı'ndaki milyonlarca nefes değil, Türkiye'nin her bir köşesindeki 78 milyon nefes bugün aynı ritimle çarpıyor. Birlik, birlik, kardeşlik. Bugün her